İyi akşamlar Türkiye. Oscar S K Karayel Lodos maçıyla ekranlarınızı. Evet. Oscar S K Karayel Lodos maçı. Evet, Karayel Lodos oyuna devam ediyor. Bir verkaç denemesi. Kubilay aldı topu ileride, uzun gönderebilir. Kubilay indirdiği bir vuruş, kaleci. Evet, kaleci açıldı. Os evet Karayel Lodos takımı sağ tarafa verdi Muhammed'e. Güzel hareketler. Oyun devam ediyor. Verdi pasını sağ tarafa. Çeker mi? Bir müdahale var. Oyun devam ediyor. Kontrata çıkan Oscar takımı indirdi göğsüyle. Orta yapabilir. Evet, kaleci çıktı. Kaleciden çok yerinde bir müdahale daha. Bir vuruş. Out'a çıktı top. Out'a çıktı top. Evet, kaleci uzun gönderebilir. En sağa gönderdi. Karayel Lodos ata. Evet, sol taraftan bir vuruş, kaleci. Dönen top var. Evet, kaptırdı. En sağda kaçtı. Güzel bir pas, yetişemedi uzak uzak direğe. Hızlı bir top oldu. Evet, ikili mücadele var. Serkan topuk pası, mükemmel bir pas. Geçti rakibini, çok güzel sıyrıldı, verdi ve gol. Kendi kalesine attı. Karayel Lodos takımı. Evet. Evet, Karayel Lodos oyuna tekrar döndü. Evet, sol taraftan bir vuruş, uzak direğe, out'a çıktı top. dokuz altılık skor, Oscar S K önde. En sola verilen bir pas. Evet. Çok uzun gönderdi ama bırakmıyor Karayel Lodos takımı. Oyun devam ediyor. Çok iyi hareketler. Verdi pasını. Bir vuruş ve gol. Karayel Lodos skoru dokuz yediye getirdi. Evet, santra vuruşuyla Oscar S K başlayacak oyuna. üç dakika uzatma verdi hakem. Oyun devam ediyor. En sol taraftan çok iyi gitti. Bir vuruş ve gol. <coughs> Evet. İşaretini verdi. Karayel Lodos takımı tekrar ataka. Çok güzel hareketler. Çok güzel bir pas, bir vuruş kaleci. Aldı topu, verdi orta sahaya Kubilay'a. Kubilay en sağa verdi pasını. Ortada aldı Kubilay, vurur mu? Kubilay sola verdi, bir vuruş. Iska geçti tabire, tabiri caizse. Kötü bir vuruş geldi. Top out'a çıktı, uzun kullanan Karayel Lodos takımı karşı kaleye doğru. Evet, en solda pas isteyen. Evet, Oktay Kubilay'a, Kubilay. Kubilay. Kubilay sağ tarafa verdi pasını. Kayarak çok iyi, çok yerinde bir müdahale. Evet, taç atışını Oscar S K kullanıyor. En arka direğe bir voley, kaleci. Çok iyi yükseldi, çok iyi vurdu ama kalecinin yeri çok sabitti. Evet, en sağdan vurur mu kaleci? Gerçekten güzel kurtarışlara imza atıyor. En arka direğe doğru ters bir top.
Arka. Arka.
Evet, en arkaya Kubilay. Avuta çıktı top mu? Evet. Avuta çıktı top. Evet, ileride top isteyen var. Çok güzel bir orta. Ters bir top. Avuta çıktı.
Aç aç.
Sekti ama yüksek, seken top yükseklik kazandı. Evet, baskı var. Evet, çok iyi bir vuruş. Avuta çıktı top. Gerçekten defanstan orta sahanın yarı alanı çizgisinden çok sert, çok güzel bir şut çekti ama top direğin otuz santim üstünden yukarı çıktı. Evet, Oktay. Oktay. Top Oktay'da. Oktay. Avuta çıktı top. Hakem maçı bitirdi.